Introcular Kafesi demiş ki
<laughs> Introcular kafesi.
Ne güzel nickname'ler geliyor ya.
<laughs> 14 yaşındaydım. Ergen malın tekiydim. Bir erotik siteye giriyordum ve 18 yaşında mısınız? Evet ve hayır yazıyordu. Ve evet, evet'e bastım. O andan birkaç dakika sonra tanıdıklarım beni aramaya ve Face sayfamda ne olduğunu sormaya arıyorlardı.
Ha.
Çıplak kadın resimleri ve sitenin reklamlarıyla doluydu.
Ha.
Babam dahil herkes görmüştü. Yerin dibinin dibindeki dibine girdim. Bir daha öyle sitelere girmedim. Onun yerine Brazzers üyeliği satın aldım
Helal
Aferin sana.
demiş.
olsun. Aferin ya.
<laughs> Helal olsun.
Aferin lan. Tabii canım.
Korsan kullanıcıdan bilinçli tüketiciye geçmiş.
Ne abi? Aynen öyle yani.
Vergi ödeyen.
<laughs>
Adam aldığı alan memnun, veren memnun, düzene geçmiş.
Aynen öyle yani.
Bu rezalet bu arada Türkiye'ye de bir ucu şeyden vurmuştu. Bunu hatırlıyor musun? Open Graph'a Facebook'un ilk geçtiği dönem. İşte Open Graph teknolojisini ilk çıkarıyorlar. Şimdi bir sürü yerde entegre edildi, kullanılıyor ama ilk çıkardığında şeydi. İşte bir şey yapacaksınız, o otomatik Facebook'a düşecek. Teknolojisini ilk çıkarttıkları dönem. İzlesene hemen böyle onu şey yapmıştı, koymuştu.
Leş gibi ne izlersen çıkıyordu çakır
Ve şey düşmüştü abi.
Evet, evet.
çukur.
Bilmem kimden free kick falan gibi böyle bir tane video düşmüştü, tamam mı?
<laughs> Evet evet ya.
Onda da şöyle çok komik bir şey olmuştu. Bakıyorsun böyle kelli felli adamlar, tamam mı? Yani böyle Facebook profilinde dayılar, amcalar olur ya.
<laughs>
Bir de o dönem Open Graph, yani Facebook hep şey yapar.
<laughs>
Yeni teknoloji çıkınca onu algoritma da yukarıya çıkarıyor bir süre yayılsın diye.
Senin böyle akrabanın ahbabı da olmuş kapıcısı mesela. Anladın mı?
Evet, yani böyle şey. Köyden bir şey dayı böyle, anladın mı? Yani hani Facebook'ta ekliyorsun ama zaten çok da muhatap öyle eklediğin abin. Görüyorsun böyle. Allah Allah, bakıyorsun videoda şey böyle. Şen şakrak kızlar bakın nasıl free kick verdi. Bir de çirkin bir thumbnail böyle, tamam mı? Ben ilk gördüm. Hayır işte böyle <laughs> bir pis bir hani şey bir de hani bak bir şey diyeceğim.
Yani
Pornonun da kalitelisi değil.
tabii canım.
Evet evet ya, bir bok da yok, porno da yok ya.
Evet.
Tabii canım. Doğru düzgün X-Hamster bilmem ne olsun.
Orada donu gözükmüş yani en fazla ne yani
Evet evet.
Düğünde kızlar nasıl free kick verdi böyle, bu kadar baldır gözüküyor.
anladın?
Neyse böyle videolar düşmeye başladı. Millet de şey oldu böyle. Allah Allah falan diye tıklıyor. O gün yani o gün zehir gibi yalırsın, biz böyle şeyiz. Ajansta oturuyoruz. Önce dayılarda gördük. Sonra işte onların hani halası kızı falan kadınlar da yani çünkü şöyle oluyor. Sabri abi ne paylaşmış diyor. Kadın da tıklıyor. Bu sefer hop anneannenin profiline düşüyor, tamam mı? Oradan tıklıyor, oradan oraya düşüyor. Bir süre sonra abi zehir gibi yayıldı. Bizi ajansta müşteriler arıyordu. Ya işte atıyorum, yöneticimiz bilmem kim beyin profiline etekli free kick videosu düşmüş. Hacklendi mi acaba falan böyle, tamam mı?
Evet tabii tabii hacklendi. <laughs> Bir yandan.
Ama adam çünkü adama da şöyle diyor. Abi free kick videosu paylaşmışsın. Yo.
Ya, ya.
Anladın mı ya? Öyle pis bir durumdu ki.
Aslında bu arada bir şey söyleyeyim.
Aynı durum işte.
Aslında bu kötü de bir şey değil mi acaba ya? Böyle yani internette.
Herkesin iç yüzü belli oluyor.
Evet evet yani her şey açık ve net bir şekilde olsa mı acaba?
Hayır abi, şöyle oluyor bak. Yani Çok saygı duyduğum birisinin aniden profiline böyle muazzam free kickler diye video düşünce sen diyorsun ki şöyle diyorsun. Şaka falan herhalde hani, anladın mı?
<laughs> Yaz, hani ben şey diye düşünüyorum yani, yaşlı falan birisi özellikle ise mesela hani ay işte Facebook kullanmayı beceremiyor.
Neymiş acaba? Hayır işte bak yani bak şöyle oldu, yaşlılardan onların çocukları, onların çocuklarından da o şirkette çalışan ikinci bir kadro şeye geldi ve yöneticilere düşünce çok tuhaf oldu. Çünkü şöyle oluyor abi, şirketin CEO'sunun profilini böyle zaten 1000 tane çalışan takip ediyor. Bir bakıyorlar. Abi Ahmet Bey free kick videosu paylaşmış değil mi? Allah Allah, ne yapalım? Tıklayalım abi. Tıkla abi falan. Aynen, ne yapacaksın?
Aynen öyle. O şirkette de zehir gibi yayıldı ya.
<laughs> Evet abi tabii, anladın mı?
Of of ya. O yani o spesifik hatırlıyorum o görsel.
Aynı teknoloji işte.
Umarım bulurum yani.
Ya bir de başka bir şey var. Bunun işte tam çıktığı dönem ben bir yerde eğitim vermeye gitmiştim. İşte böyle sosyal medya yöneticileri, influencerlar eğitim falan filan veriliyor. Tam o dönem redtube.com galiba bak. Gençlere de şimdi hedef göstermiş gibi olduk ama o zamanın popüler porno sitelerinden.
<laughs> Onlar biliyordur Cancım sen de yani.
RedTube gerçi kalmadı artık abi. Xhamster kaldı.
Yok yok, bayağı yok. Evet, bir X-Hamster var.
Neyse.
Pornhub var, o kadar.
Şey RedTube bunu entegre etmişti sistemine ama şeydi, daha aktifleştirmemişti.
Neyse porno geekliğimiz bir kenara. <laughs>
O eğitimde şeyi söyledim. Bakın hani Facebook profilinizin açık olduğu browser'dan girdiğiniz sitelere dikkat edin. Open Graph kıçınıza kaçabilir diye. Aha kaçanlar da böyle olmuş demek ki.
Aynen.